Fonda neler oluyor? Daha doğrusu e, yüksek kazançlı gizli fon. Kamuoyunun bildiği ismiyle de Fatih Terim Fonu'ndan bahsediyoruz. E, manşeti getirelim Ahmet. Manşet e, önemli. E, Terim e, çünkü konuşması gereken kişilerden biri Terim'di. Fatih Terim yerine avukatı konuştu ve kaç milyon dolar buhar oldu diye. E, şimdi burada e, tabii e, avukatıyla konuşan İsmail Saymaz. İsmail Saymaz avukatıyla konuşuyor ve avukatıyla konuştuğunuzda konuştuğunda ise aslında e, bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz ama bazı şeyleri de anlayamıyorsunuz. Ya bu cümle ne demek filan diyorsunuz. Mesela e, işte üç üç buçuk milyar doları Terim'in üç üç buçuk milyon, özür dilerim milyar değil, üç üç buçuk milyon doları kayıpmış. Bu para nerede? He, avukat şöyle söylüyor. Bu diyor yasal işlemlerden oluşan bir paraydı. Yani bu kadın işte daha doğrusu Fatih Terim parasını Seçil Hanım'a verirdi. Seçil Hanım da Fatih Terim de sormazdı. Yani nerede e, nerede bunu e, nasıl değerlendiriyorsun diye. Ve zaman zaman da önüne şey yaparmış, e, kağıtlar koyulmuş e, e, imzalanması gereken ve hesabın kontrolünün hepsi Seçil Erzan'deymiş. Hocam şu kağıdı alacağız denirmiş. E, oldu bittiyle de em, evrak imzalatılırmış. Avukatın söylediği bu. İnanırsınız, inanmazsınız. Fatih Terim gibi akıllı dediğimiz, kurt hoca dediğimiz futbolda gerçekten taktik geliştiren bir hocaydı. Böylesine akıllı bir insanın e, milyonlarca dolarını tek bir kadına emanet etmesi veya hocam işte şu kağıdı alacağız demesi tamam normal, anlamayabilirsiniz ama hocam şu evrağa bir hemen imza atalım. Bir dakika ya arkadaş bu neye imzadır diye e, sormadığını söylüyor. Kadına çok güvendiğini söylüyor. İnandırıcı mı? E, yani bana çok inandırıcı gelmiyor. Belki ben böyle yapmayacağım için bana inandırıcı gelmiyor. Tufan Karataş avukatı bu arada, onu da size söyleyeyim. Bu soruya bu cevap veriyor. İşte e, soruya verilen cevaplardan bir tanesi e, güzel soru sormuş bu arada İsmail Saymaz, onu da söyleyeyim. E, mesela e, Fatih Terim'in kızıyla ilgili e, ve e, kızı da var, damadı var. Efendime söyleyeyim, şimdi yeni, yeğeni çıktı. Terim Arıcan diye birisi çıktı. O da e, Fatih Terim'in e, yeğeniymiş. İstanbul Teknik Üniversitesi e, ekonomi mezunu bölümü. İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmış. Bu da iki yüz elli bin dolar kaybetmiş. iki yüz elli bin doları Seçil Erzan'ın bu e, gizli fon olayında kaybetmiş. Yani düşünsene, bu bir ekonomist. Yani <laughs> ortalama aklın çok daha üstünde bir insan. Şimdi e, gelen sorular içerisinde veya avukatın cevapladığı sorular içerisinde öne çıkanlardan bazılarını sizlerle pay anlayamadıklarımı, Fatih Terim ismiyle anılan fonu hiç e, duydu mu duymadı mı diye bir soru soruluyor. Yatırım yapılmışsa diyor avukat, hoca adına çokça hesap açılır kapanır. Fakat bugün bir Excel dosyası üzerinden hocanın bütün geçmişi vasıflandırılmaya çalışılıyor diyor avukat Karataş. E, ve e, devam da ediyor. E, şu kişi Terim'in ismini duyarsa sorgusuz ve sualsiz gelir. Fatih Hoca'nın ismi ön plana bu şekilde çıkartılıyor. Ondan da öte unsur, ondan daha da öte bir unsur var. Hakan Ateş, Hakan Ateş bankanın genel müdürü ve yardımcısı Mehmet Aydoğdu da var. Aydoğdu da var. Bunlar da çok bence soru işaretleriyle dolu insanlar. Denizbank'ın genel müdürü ve genel müdür yardımcısı. Kim sadece Fatih Terim, bu insanların sadece Fatih Terim değil, bu insanların isminin de konuşulduğunu veya insanları böyle tavlandığını söylüyor Tufan Karataş. Ee, yine gelinen e, yapılan açıklamalardan e, bir tanesi Fatih Terim'in kızı Buse Terim'in söz konusu para e, fona para yatırdığından haberdar olup olmadığını soruyor e, İsmail Saymaz. Şöyle bir cevap veriyor. Ben bu cevapta hiçbir şey anlamadım. Siz ne anladınız bilmiyorum. Şöyle diyor, e, soru şu, e, Terim'in kızı da Buse Terim söz konusu fona para verdiğinden haberdar olup olmadığı yönündeki sorumu size soruyorum diyor. Fatih Terim'in kızından haberi var mıydı yok muydu? Şöyle diyor avukat, olmaz. Aile yapılarını bilmek lazım. Fatih Terim olgusu, yani gerçeği, baba kız ilişkisinin duygusal refleksle yürüdüğü, ihtiyaç varken onlara sınırsız desteğin verildiği, diğer gerçeklerle karşılaşılmadığı bir saygı alanı var. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Yani yok diyor herhalde. Yani benim anladığım şu, aralarında diyor baba kız ilişkisi var. Duygusal bir ilişki. Evet, her baba kızda olduğu gibi, çocukta olduğu gibi. Ha, ihtiyaç duyulduğunda e, Fatih Terim'e e, başvurulur. E, bunda anladığım kadarıyla e, şey yok. İhtiyaç duyulmamış herhalde. Yani herhalde Buse Terim'in damadının veya yeğeninin haberi yok. Yeni yeni çıktı Terim Arıcan. Avukat böyle bir epistemolojik kopuş içerisinde anladığım kadarıyla. <laughs> Ben bundan anladığım bu. Ee, evet, baba kız ilişkileri çok iyi ama bu konudan haberi yok gibi geliyor. Olmaması mümkün mü ya? E peki Terim Arıcan nasıl girdi buna? Yani Buse Terim, kocası Terim Arıcan. <laughs> Avukat da bizi enayi yerine koymaya çalışıyor gibi geliyor. Tufan Karataş. Tufan Hocam biraz daha net, yani var mı yok mu? Yok diyeceksin, bitti. Ondan sonra biz onu sorgulamaya başlayacağız. İyi, peki yeğen Terim Arıcan nereden duydu da girdi diye filan öyle e, soracağız. Şimdi bakın Karataş, e, Fatih Terim'in e, bu da oldu. He, şöyle de bir soru var. Avukat Karataş kızı, damadı, yakın arkadaşı ve damadının kuzeni, yeğeni olmak üzere çevresinde pek çok ismin söz konusu pana, fona para yatırmasına karşın Fatih Terim'in durumdan haberdar olmadığını savunmuş. <laughs> Ya hocam yapma gözünü seveyim. Avukat Bey, Tufan Bey, bu kadar da yani ortalama zekanın altında değiliz. Hem kızı girecek, damadı girecek, yakın arkadaşı girecek, damadının kuzeni girecek, e, e, Fatih Terim'in yeğeni girecek ve e, her şeyden haberdar olacak. Futbolcular Fatih Terim'i bankaya götürecekler.
E, böyle de bir durum var çünkü. Yani işte Fatih Hoca e, en azından orada babalık etsin diye. Ama Fatih Terim'in bu ailesinin girdiğinden haberi olmayacak. İyi vallahi ya. İyice aptal yerine koydunuz bize. Her neyse. E, tabii bu benim kendi fikrim. E, devam edelim. E, haberi var mıydı? Evet. E, haberin olmadığını da anlıyoruz. Evet, bununla böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi avukat Fatih Terim konuşmadı ama en azından sorulara daha makul veya daha inandırıcı şekilde cevap verebilirdiniz Tufan Bey. Yani çünkü bu şans her zaman elinize geçmez ve insanların aklında ilk dediğiniz kalır. O ilk dediğiniz neyse o şekilde olur. Kaybettiği paranın da üç üç buçuk milyar, üç üç buçuk milyon dolar civarında olduğu söyleniyor. Ya ortada arkadaşlar eğmeyelim bükmeyelim bir vergi kaçakçılığı var aynı zamanda. Vergi vermemek adına yapılmış bir olaydan bahsediyoruz. Para legal yolla bankaya gitmiyor. Parayla para kazanma dönemi, rantsal bir gelir söz konusu ve bu paranın kazancından vergi vermek istemiyor. İşte futbolcular veya para yatıran kimseler, futbolcular diye de ayırmıyorum. Para yatıran herkes. Yani bunun içerisinde A'sından Z'sine kadar herkes var. Emre'sinden Buse'sine, Fatih Terim de varsa Fatih Terim'inden e, Semih Kaya'sına, osuna busuna kadar herkes var. Olay burada e, aslında bir e, vergi vermeme olayı. Parayı daha da katlayalım olayı. Ha, burada tabii Hakan Ateş, Mehmet Aydoğdu bankanın, bunlar bence çok soru işaretlerine sahip insanlar. Bu arada Semih Kaya e, sabah Nevşin'e konuşmuş canlı yayınında. Ben de dolandırıldım diyor. Benim yaptığım da saçmalık, resmi olduğuna inandırdılar beni diyor bu olayın. E, Semih Kaya da e, bu şekilde bir açıklama yaptı. E, Nevşin'in kanalında, YouTube kanalında yaptığı açıklamada. Daha dediğimiz gibi bunun altından daha neler çıkacak. Ama e, e, tabii Fatih Terim'le ilgili sorular da burada çok çok fazla. Çünkü kendine soru sorulmasına neden oluyor hoca. Bu kadar çok konuşulmasının sebebi de o. Ve insanların kafasında şu var: Fatih Terim korunuyor mu? Yani çocukları filan değil. Fatih Terim korunuyor mu? Bir bu var. Ve e, ortaya çıkan manzara da korunduğunu gösteriyor. Avukatının yaptığı açıklamalara bakıyor, bakıyorsunuz Tufan Karataş. Yani ya, her yere çekilebilecek cümle. Artı banka yirmi soruya yirmi cevap verdi ama Hakan Ateş olsun, Mehmet Aydoğdu olsun hala da soru işaretleriyle dolu insanlardan bahsediyoruz. He, sadece bu kadın mı var bu olayın başında? Dolandırıcılık şebekesinin başında. Bence bu kadının da ötesinde bir şey vardır diye. Bu kadar yani üst akıl yok mudur yani bunun? Sadece her şeyi kendi mi planlamıştır diye ister istemez veya ya kendinin her şeyi planlaması mümkün mü? Bir üst akıl veya yol açacak başka birileri olmadıktan sonra böyle bir dolandırıcılığı bu kadar geniş kapsamlı nasıl yapabilir diye soruyu soruyorsunuz. Ha, e, burada e, gerçekten savcının iddianame hazırlarken işi zor, mahkemenin işi zor.
E, ve o on iki Ocak'ta davanın duruşması var, ikinci duruşması var. Heyecanlı olacak. Hep birlikte göreceğiz. Saatlerimiz on iki yirmi iki. Bütün konuları e, üç aşağı beş yukarı bitirdik. Haftayı da bu şekilde e, tamamlıyoruz. Cumartesi, pazar güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Ama öncesinde tabii ki e, bir ankete bak.